Evet, e, T V Kent olarak başkanımızı makamında ziyaret ettik. Mersin Yenişehir Belediyesi'ndeyiz şu anda. E, başkanımız yeniden Cumhuriyet Halk Partisi sizi aday gösterdi. E, öncelikle hayırlı olsun adaylığınız.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Başkanım, böyle sizin hayal ettiğiniz, yani tekrar aday gösterilirsem yapacağım dediğiniz bir proje var mıydı yani hayalinizde kalan?
Şimdi öncelikle e, Yenişehir halkının hem seçilirken hem de görev yaptığım sürede büyük bir desteğini gördüm. Onlara çok teşekkür ediyorum. Beni tekrar bu göreve layık gören e, Sayın Genel Başkanımız Özgür Özel'e, e, M Y K'mıza ve parti meclisimize ayrıca teşekkür borç biliyorum. E, ve kendimizi Yenişehir halkına teslim ediyoruz. İnşallah onların teveccühüyle tekrar göreve geldiğimizde biz iki şeye e, önem verdik. Bir, e, sağlıklı bir nesil yetiştirme. İki, e, eğitimli bir nesil yetiştirme. Şimdi bu konuda özel çalışmalarımız var. Türkiye'de ilk olan çalışmalarımız var. Yani hiçbir kurumun kapağını açmadığı çalışmalarımız var. Bizim özellikle sıfır üç yaş erken çocukluk eğitimi, üç altı yaşta beceri temelli eğitim merkezlerini kurduk. Ee, halkımızın e, talebi bir e, okul açma noktamızdadır, ilkokul açma noktasındadır. O konuda da gereğini yapacağız. Yani e, tekrar göreve bir beş yıl daha devam etmemiz, özellikle bu başlattığımız sürecin e, ülkemizde bir eğitim modeli olarak yer almasıyla alakalı e, bir süreç olması. İki, dediğim gibi böylelikle eğitimle toplumu bir yere doğru eğitimle taşıyabiliriz ki bunun işte çok örneği var. İşte Finlandiya örneği var, Güney Kore örneği var. yetmişli yıllarda onlarla aynı pozisyonda olduğumuz koşullardan bugün onların geldiği yer belli, bizim kaldığımız yer belli. Fark eden tek şey eğitim modeline yaptıkları yatırımlar ya da o alanı değiştirmeleri. Şimdi bu noktada bir çalışmamız var. Ee, bunu değişik e, mercilere kadar ulaştırmışız. Umut ediyorum ki bunu Türkiye'nin eğitim modeline kazandıracağız. İkinci olarak yaşanabilir bir iklim konusunda e, çok ciddi çalışmalarımız var. Göreve gelir gelmez Avrupa Belediye Başkanları Sözleşmesi'ni imzalamıştık. E, iklim enerji konulu. Şimdi o sözleşmenin gereklerini yerine getirdik ve bugün Türkiye'de e, SECAP dediğimiz e, sürdürülebilir e, iklim eylem planını, e, iki bin otuz ve iki bin elli hedeflerini ortaya koyduğumuz eylem planını hazırlayan, e, yayınlayan ve e, Covenant of Mayor dediğimiz e, yapının sitesinde yer alan bir hale getirdik. Yani bundan sonraki süreçte biz e, karbon emisyonunu sıfırlayacak o süreçleri yöneteceğiz. Ona yönelik çalışacağız. Attığımız her adımı o e, Yol haritasında e, tariflenen şekilde yapacağız. Bunun için e, hazırız. Bunun için bu adımı atan ilk ilçe belediyesiyiz. Dördüncü İzmir, İstanbul, Ankara'dan sonra dördüncü belediyeyiz. Bu şekilde bir çalışma yürütüyoruz. Bugün Yenişehir'de yapılan e, ilkini biz yaptık. Birinci BETEM binamızı, Beceri Temelli Eğitim Merkezi binamızı yeşil bina olarak üretmiştik. Ve biz ondan sonra öneri haline getirdik. Burada yapılan büyük inşaat yatırımlarının yüzde sekseni yeşil bina e, profilinde gerçekleşiyor. E, o Yenişehir'deki işte kaliteli yapıların oluşmasını sağladık. Çevreye uyumlu yapıların oluşmasını sağladık ve bu anlayışımız devam edecek. Yani yaşanabilir bir çevre, iklim, e, işte bunu çok uzatabiliriz. Sıfır atık şirketimizi, e, atık yağların toplanması, e, e, organik e, atıkların toplanması, kompost yapılması, işte efendim daha e, bütün atıkların toplanıp e, oluşturduğumuz atık ayrıştırma merkezinde ayrıştırılarak ekonomiye kazandırılması gibi bir sürü süreç var. Yani bu büyük bir e, ne diyelim e, zincir. O zincirin halkalarının gereklerini tek tek yerine getiriyoruz. Bunu bu kentte kalıcı hale getirmek için önümüzdeki beş yılda var gücümüzle çalışacağız. E, elbette ki e, kültür sanat kenti olan e, Yenişehir'imizi daha da kuvvetlendireceğiz. Bizim işte altyapımız çok kuvvetli. İşte binalarımız var. İnsan e, altyapımızın e, nitelikli olması, yaşayan insanlarımızın eğitimli ve e, bu tip e, davranışları kolaylıkla karşılayabilecek insanlar olması bizim için çok kıymetli. Biz onlara daha çok e, sanat, e, daha çok e, etkinlik e, sunacağız. E, geçen ay yaptığımız, e, Kasım ayının sonunda yaptığımız e, komedi oyunları festivalinde sekiz günde on üç bin izleyiciyle buluştuk. Mesela Atatürk Kültür Merkezi'nde. Yine Atatürk Kültür Merkezi'nde kurmuş olduğumuz KİGEM'in Kişisel Gelişim Merkezi'nde yirmi bir ayrı branşta beş bin beş yüz tane Yenişehirli orada eğitim aldı. Bu yediden yetmiş yediye kadar yaş gruplarında. Dolayısıyla yani dolu dolu yaşanacak, keyifli yaşanacak, sanatla, sporla iç içe yaşanacak, temiz, havasıyla, doğasıyla keyif aldığımız bir Yenişehir'i var etmeye devam edeceğiz. At, attığımız temellerin üzerine tuğlaları tek tek örmeye devam edeceğiz. Ve kentimizde bir dünya şampiyonası gerçekleştiriyoruz. Yenişehir'de Triatlon Dünya Kupası yarışları koşulacak. Bunun için yirmi yirmi bir Nisan için imzamızı da atmış bulunuyoruz. iki bin yirmi bir, yirmi yirmi bir Nisan iki bin yirmi dörtte bu yarışlar gerçekleşecek. Yani dünya kenti bir Yenişehir'i de e, Mersin'i de birlikte oluşturacağız.
Başkanım, yolda gelirken biz billboardlar üzerinde e, halk kartla ilgili afişler gördük yolda gelirken. Bu sizin sosyal belediyecilik anlayışınızı da e, gösterdi. Son dönem içerisinde baktığımız zaman ciddi sosyal e, belediyecilik faaliyetleri gösterdiniz. İşte e, mesela birçok ilçede şu anda halk kart uygulaması ilçe bazında yok. E, siz halk kart uygulaması başlattınız ve işte bunun devamlılığını sağladınız halk kart uygulamasının. E, bunun e, devamında sosyal bu belediyecilikle ilgili seçimden sonra böyle bir düşünceniz var mı? Yani şunu da e, yapabiliriz diye genişletebiliriz.
Şimdi biz Yenişehir'e büyük bir aile gözüyle bakıyoruz. Yenişehir'de yaşayan her fert e, e, bir sıkıntı yaşıyorsa o bizim sorunumuzdur. Yenişehir'de yaşayan her insanın sorunudur. Buna böyle bakıyoruz. Göreve gelir gelmez ilk işimiz Yenişehir'in e, sosyal haritasını çıkardık. E, e, sosyal hizmet ekibimiz bir yeni birim kurduk. Sosyal hizmet ekibi birimi. Burada e, sosyologlar, psikolog arkadaşlarımız çalıştı. Bunlar ev ev ziyaret ettiler ve e, ihtiyaç sahibi insanları belirledik. Biz onlara her ay belli bir bedeli o kartlara yatırdık. O kartlarla sadece e, gıda alışverişi yapabilirler. Ve her ay bu para e, muntazaman e, hesaplarına yatar. Sadece gıda alışverişi yaparlar. Yani gidip de e, keyfi e, alışverişler yapılmaz ve Mersin'in yerli esnafından alışveriş yapabilirler. Bu kentin bütçesinin kent içinde kalmasına yönelik de e, başka bir sosyal yan e, içeriyor. Bizim sosyal hizmet ekibimiz tabii ki e, pandemi yaşadık. Tabii ki depremden sonra çok e, ne diyelim sıkıntılı bir süreç yaşadık. Biz depremden sonraki ilk e, ayak basılan coğrafyadayız, komşuyuz. Kaldı ki Mersin'de altı yüz bin insan e, o deprem bölgesiyle akraba. Yani Hataylı, e, Maraşlı, efendim Adıyamanlı, Malatyalı, Adanalı vesaire Mersin'imizde çok sayıda insan yaşıyor. Biz e, duyarsız kalamazdık. Ben size sadece Mersin değil Türkiye'den başka bir örnek vereyim. Siz bana Türkiye'de bin kişiye hem e, üç öğün yemeğiyle, yatak, yatacak yeriyle, efendim e, internetiyle, sosyal bütün hizmetleriyle, tiyatrosuyla, sporuyla e, sekiz ay bakan, sekiz ay o süreci taşıyan başka bir belediye gösterirseniz ben bilmiyorum. Belki vardır Türkiye'nin bir yerinde ama benim haberim yok. Yani biz e, ortalama bin kişiye e, bu hizmeti sunduk. Yurtlarımızı açtık, e, misafirhanemizi açtık, evler döşedik, e, konteynerden yapılmış bazı alanlarımız vardı. Onları açtık depremzedelere ve dokuzuncu ay olmadan, yeni okullar açılmadan on beş gün önce onlardan müsaade istedik. Çünkü o öğrencilere gerekliydi. Yani biz sosyal yardımları e, ve elli binin üzerinde insanın e, giyimini, e, hijyenik malzemesini ve diğer ihtiyaçlarını karşıladık. Bunların hepsi kayıtlıdır. T C kimlik numaralarıyla, e, adı soyadı ve telefonlarıyla kayıtlarımızda var. Bugün tekrar bir isterseniz buradan hemen çıkıp orada bu çekimi yapabilirsiniz. Atatürk Kültür Merkezi'nin altında bin üç yüz metrekare bir alanda bir mağazamız var. Burada insanlar şu anda davet ediliyor. Depremzedeler, hemşerilerimizden ihtiyaç sahibi olanlar geliyor, orada kıyafetini seçiyor. Kimin, kimin neye ihtiyacı varsa ihtiyaç sahipleri alıp gidiyor. Yani hem bir hengame oluşmuyor. Telefonla ihtiyaç sahiplerini dedim ya, ilk göreve geldiğimizde kaydettik. Sonra depremzedeler kayıtlı. Onlar e, böyle evet periyodik. E, dolayısıyla e, o şekilde davet edilerek o hizmet sunuluyor. E, şu anda orada e, hizmet devam ediyordur. Bir çekimde oradan alabilirsiniz. E, yani biz mesela bir öğrenciye projesi yaptık. Öğrenciye, bu üniversite öğrencilerinin bir e, program indirdik, e, yükledik e, akıllı telefonlara. Çocuklar onu indirdiler. E, esnafımızla da konuştuk. Her gün belli sayıda ikramda bulunuyor esnaf. Öğrenci de o programdan bakıyor neresi müsait. X e, diyelim beş yıldızlı oteller de var bunun içinde. Tantunici de var. Efendim e, çe satan da var. E, su böreği satan da var. Öğrenciler orada gidip e, ücretsiz biçimde misafir ediliyor ve bir kuruş ücret ödemeden gidiyorlar. Günlük bin beş yüz kişiye, bin beş yüz üniversite öğrencisine bu şekilde hizmet sağlanıyor. Bu sadece Yenişehir Belediyesi'nin ön açıcı, birleştirici özelliğinden kaynaklı yapılmış bir projedir. Yani e, biz kentimize gelen öğrenciye de, kentimize gelen depremzedeye de, kentimizde sürekli yaşayan vatandaşımıza da herkese sorumluyuz. Dediniz ya başka belediyede görmedik. Mesela başka ilçe belediyesinde yine görmeyeceksiniz ama biz önümüzdeki ay on beş dönümlük bir alanda geçici hayvan barınağı açıyoruz ve bunu yine başka bir ilçede görmemiş olacaksınız. Çünkü Yenişehir Belediyesi bir ne bir büyük sorumluluk hissediyor ve birlikte yaşadığımız canlılar ve kentimizde yaşayan bütün insanlara hizmet etme noktasında tam bir kararlılık içerisindeyiz ve gücümüz ve aklımız yettiği ölçekte bu çabaya devam edeceğiz.
Başkanım çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Tekrardan
Ee, böyle spontan oldu bir miktar ama çok da iyi oldu. Ee, halkımıza kendimize emanet ediyoruz. otuz bir Mart'ta ben bütün Yenişehir'in desteğini istiyorum. Teşekkür ederim.
biz teşekkür ederiz. Sağ olun başkanım.